Moralim çok bozuk be kanka.
Benimki de bozuk kanka.
Ama benimki bildiğin gibi değil be kanka. Bunca yıl sonra gidip bir başkasıyla evleniyor kaltak.
Hadi ya. Benimki de evleniyor.
Beni sevdiğini zannediyordum. Hatta emindim. Çünkü sevmese onu hayalet yapmazlardı. Sırf bana olan sevgisi yüzünden hayalet oldu.
Biraz yavaş iç istersen kanka. Sen sapıtmaya başladın.
Boş ver be kanka. İçelim, güzelleşelim.
Gerçi benimki de haksız değil tabii kanka. Yani abisiyle yıllardır bir türlü konuşamadım. Ama seven insan yine de beklerdi. Öyle değil mi kanka?
Tabii beklerdim. Şurada ne kalmıştı ki? Yaşımız gelmiş 36'ya. 30, bilemedin 40, hadi bilemedin 50 yıl sonra ben de öbür tarafa gidecektim. Misler gibi kavuşacaktık.
Ben de bugün yarın konuşacaktım. Ona diyecektim ki... Bana bak ulan! Kız kardeşini seviyorum. Evleneceğim. O kadar. Diyecektim icabında.
Hadi lan oradan! Dedim bütün kadınlara. Annem Ajda Pekkan'ın yaşından fazla sayıda kız getirdi bana. Hiçbirini istemedim. Sonu böyle mi olacaktı be kanka?
Tabii bu olacaktı be kanka. Öyle çok seversen benim gibi kazığı yersin işte. Ne yapıyor? Evleniyor.
Evlendi.
He?
Öbür tarafa çiçek gönderilse çiçek bile gönderirdim. Hatta gidip para bile yapıştırırdım.
Yok yok yok, ben kararımı verdim. Ben Şelale ile evleneceğim.
Hangi şelaleyle?
Bizim ajanstaki Şelale ile.
Hadi ya, ciddi misin?
Ne kadar ciddi olduğumu yarın göreceksin kanka.
Ben de evleneceğim.
Saçmalama kanka, bir kızla iki kişi evlenemeyiz.
Şelaleyle değil, ben Reyhan'la evleneceğim.
Ha, ciddi misin?
Ne kadar ciddi olduğumu yarın göreceksin kanka. Bu ara başka düğün var mı?
Yok.
Ne olur bırak gideyim ben artık.
Hayır, olmaz.
Benden faydalanacağın kadar faydalandın ya işte. Ne olur yalvarırım bırak da gideyim.
Senden yeteri kadar faydalandığımı da nereden çıkardın? Seni daha birçok kez kiraya vereceğim. Aptal hayalet.
Oh oh maşallah. <laughs> Bu sefer nikah masamız pek bereketli. <laughs>
Gene başladı. Yahu be adam, bir kerecik de çene çalmayıp direkt olarak şu nikahı kıysan ölür müsün acaba bilmem ki.
Efendim ilk defa 6 kişinin aynı anda nikahını kıyıyorum ve çok heyecanlıyım. Ama bir keresinde evet Üsküdar Belediyesi'nin toplu halde bir nikahı vardı, onu kıymıştık. Onda tam 180 kişinin nikahını kıymıştık. Hiç unutmam. Biz 20 tane genç nikah memuruyuz. 180 kişinin nikahını kıyacağız. Ha, kıy kıy bitmiyor. Kıy kıy bitmiyor. Bıy bıy bitmiyor. Pardon bıy mı dedim, özür dilerim. Kıy kıy bitmiyor.
Lütfen ne olur bana yardım eder misiniz?
Yardım mı? Bizim hiç kimseye yardım edecek halimiz mi kalmış?
Boşuna uğraşma kardeş. Buradan kaçamazsın. Hepimizin özütü o Necmi denen adamın elinde.
Tamam biliyorum kaçamam ama birisine telepatik olarak ulaşmam gerekiyor.
Telepatik mi?
Bunun için fazla bir güç gerekmez ki.
Peki nasıl olacak bu?
El ele tutuşacağız ve az olan güçlerimizi birleştireceğiz.
Olur mu ki böyle bir şey?
En azından bir deneyelim. Ne olur, ne olur lütfen. Hadi.
Neyse efendim. Herkes hazırsa nikah kıyım işlemine geçebiliriz, öyle değil mi?
Geç, geç, geç be adam geç.
<laughs>
Ay! Kıy şu nikahı kıy. Yoksa ben sana kıyacağım ha.
Evet, <laughs> sabırsız olduğunuzu biliyorum. Çünkü daha buradan çıkıp gerdeğe gireceksiniz. <laughs> İşiniz zor vallahi. <laughs>
Hey büyük Allah'ım, hey güzel Allah'ım. Bizim ne günahımız vardı da bu manyağı başımıza nikah memuru olarak gönderdin.
Merak etmeyin Menkıbe Hanım. Bu altı gencin nikahını çok güzel kıyacağım. Hiç hissetmeyecekler. Bugün nikah, yarın deniz. Ama mevsim denize pek uygun değil, o başka. <laughs>
Tövbe ya Rabbim, tövbe, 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 tövbe. Allah'ım sen bana sabırlar ver ya Rabbi.
Ya sabır!
Mazhar, Mazhar sevgilim beni duyuyor musun? Mazhar!
Siz satılmamış kızı Reyhan ve Menkıbe kızı Firdevs ve Bahattin kızı Şelale. Menkıbeoğlu Mazhar'ı ve Kuburettin Muhteşem'i ve Bıdıkcanoğlu Müfit'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Peki siz Menkıbeoğlu Mazhar ve Kuburettin Muhteşem ve Bıdıkcanoğlu Müfit.
Mazhar kocacığım. Mazhar kocacığım beni duyuyor musun?
Bu Ruhsar'ın sesi.
Kocacığım çok zor durumdayım. Bana yardım et. Bir hayalet avcısının eline düştüm.
Nereden çıkarıyorsun sen bu sesi?
Nasıl çıkıyor bu ses?
Nereden? Aynı kadın sesi.
Kusura bakmayın, benim gitmem lazım.
Ben sana yolu tarif edeceğim Mazhar.
Tüh, Allah cezanı versin değil mi? Durup dururken nereden icap etti kadın taklidi yapmak ha? Beğendin mi yaptığını? Beğendin mi?
Yürü yürü yürü. Biraz daha yürü canım. Ha, dur şimdi. Ben karşıdaki binadayım. Ay, hadi evet işte o kapı. Ha, aç şimdi onu. Aşkım bundan sonrası sana kalmış bir şey artık.
İyi günler. Ghostbuster Necmi'nin yeri burası mı oluyor acaba?
Evet, ben Ghostbuster Necmi. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben bir hayalet kiralamak istiyordum da.
Tabii, tabii. Hah, size Hortlak Haydar'ı vereyim. Elimdeki en yetenekli hayalettir.
Bayan hayalet yok muydu acaba? Erkek hayaletlerden pek haz etmem de.
Var, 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 var. Elimde bayan hayaletler de var. Hem isterseniz size nonoş hayalet bile bulabilirim.
İstemez, istemez.
<laughs> Siz şimdi buradaki hayaletleri göremiyorsunuz ama gel gel. Şu anda yanımda bir bayan hayalet var. Adı da Ruhsar.
Ya öyle mi? Kontrol edebilir miyim peki? Yani kadın mı erkek mi anlayayım.
Bilmem, edebilirseniz edin.
Ederim, ederim. Ellerim çok hassastır. Hayalet de olsa kadınla erkeği hemen ayırt ederim. Dur bakayım. Şurada şeyler olacaktı. Ha, evet. Tamam. Bakayım. Ha, evet, evet, evet. Tamam, kadın.
Elimdeki en yeni ve en yetenekli hayalettir.
Peki. Aldım gitti o zaman. Tamam, al işte hepsini al.
Güle güle kullanın.
Peki şimdi bu hayalet ben ne dersem onu mu yapacak?
Para ve altın gibi değerli şeyler dışında evet.
Hı. Sevgili kiralık hayaletim. Senden şu alçak herifi bir güzel sopalamanı istiyorum.
Peki memnuniyetle.
Hey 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 hey, yapmayın sakın, yapmayın sakın, yapmayın sakın, yapmayın sakın.
Kusura bakmayın hayalet avcısı bey. Müşteri daima haklıdır. O ne isterse o olur.
Hı.
Yapmayın. Ah! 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 Oh! Ah! Oh! Yapmayın.
<laughs> Ghostbuster, haydi bastır. Aşkım, aşkım. Sana ne yaptılar yırtık pırtık böyle üstün?
Mahvettiler aşkım beni. Sonra anlatırım.
Neyse Cennet Akmerkez'e gider bir şeyler alırsın. Bu yumurtalar ne böyle?
Bunlar bizlerin konsantresi aşkım. Yani fanilerin canı gibi bir şey oluyor.
Allah Allah.
Hı hı.
Hangisi senin yumurtan? Şşt, bırak, bırak, bırak. Ben seni kiraladım. Senin yumurtan artık benim. Sen diğerlerini sahiplerine ver.
Sen de fazla olmaya başladın ama.
Hadi, hadi.
Herkes gelsin yumurtasını alsın. <laughs> Teşekkür ederiz.
Herkes yumurtasına sahip çıksın ha.
<laughs>
Bana bak. Kiralık ruh. Öp bakayım şuradan.
Öpeyim aşkım.
Ha. Şımarma, şımarma, şımarma. Ben ne dersem onu yapacaksın.
Tamam aşkım.
Ha, sen benim ruhumsun.
Senin ruhun aşkım.
En büyük Mazhar de.
En büyük Mazhar, başka büyük yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El